Devrim abi böyle güzel bir ekran yakalamış. Yakalamışken de ben çekmem mi?
Koşa koşa çağırdım Bülent'ciğimi. Evet, geliyor.
Çok sağ olasın Devrim abi. Buradan İzmir'e selam gönderiyoruz.
Haydi bakalım. İzmir'e bol selam. Laik Atatürk Cumhuriyeti'nin başkentine.
Evet. Aslı Zehra Yarıcı'ya da selam gönderiyoruz İzmir'den. Ee, o da iyi izleyicimizden. Onun şansına bakalım bir şeyler yakalayabileceğiz mi?
Allah Allah. Vuruyor gene.
Atsın artık, doldursun şunu.
Yani bütün renkler var ki kırmızı yok değil mi?
Kırmızı da gelirse üçü gelse ama üçünün gelme ihtimali de yok. İki tane gelsin, biz razıyız ona da. İyi açıyor çünkü.
Bir tane de gelse olur ya.
Evet evet aynen öyle.
Şimdi gelsin mesela.
Gelmedi. Ama güzel ekran aldık vallahi Devrim abi.
Vallahi iyi.
Çok güzel. E bunu sen yakaladın. Mecbur bir tane de biz yakalayacağız. Devrim abi aynen devam edeceğiz yani.
Tamam canım, tamam, ne demek.
İzmir'den Aslı Hanım izliyor. Yani onun şansına da biraz kazanalım yani.
Real Bost vermedi, Real Bost.
Onunla beraber gelseydi biraz önce çok iyiydi.
Sen ne diyorsun?
Ama yine, yine iyi be Devrim abi.
Çok iyiydi, çok. Onun için seni aradım, buldum.
Evet.
Daha demin iki sıra yedililer yaptı. sekiz bin liraya yakın verdi. Bu oyunda
Zaten bir ara yirmi küsür bin vardı ben yanındayken.
evet, aynen, ondan sonra işte zaten şimdi yirmi küsur bir daha. yedi bir verdi, sekiz bir verdi o şeyden.
Yanı,
Yedililerden iki üç sıra yedili yakaladım.
yanımızda da İnce Hanım var Yalova'dan. Umarım ona da güzel ekranlar gelir böyle. Biliyorsun bizim Yalova'da Atatürk'ün şehirlerinden yani.
Evet, evet. Vallahi bilmiyorum, çekim yapıyorsun ama şunlardan
Evet, iyi. Çekimden sonra konuşuruz, sohbet ederiz abi.
pek bak
Bak ya. Oldu mu şimdi abi?
olacakmış gibi gösteriyor. Bu olmadı ama Evet. Evet.
Güzel ya. En azından yemedi yani.
Yaşatıyor.
Yani üzülmeme gerek yok.
Evet.
Oo çok güzel. İyi güzel.
Daha demin çok verdi ya. Bunu belki biraz az verebilir.
Olsun abi.
Bu oyunun sevdiğim tarafı çanlardan da alıyoruz.
Ve
İşte bu yedililer geldiğinde, üzümler geldiğinde de yüksek betlerde çok iyi veriyor.
evet barlara falan. Evet. Yani Apex'le Clover'larla baş edecek e, makinelerin başına geliyor bence.
Kesinlikle, kesinlikle.
İki grup makine şu anda ön planda zaten.
Beller. Beller bunlar çok tutuluyor.
Evet. E G T'nin belleriyle Apex'in Clover'ları yarışıyor.
Evet. Aynen. Yalnız E G T bu beli çıkartarak Clover acayip rakip oldu.
Çok çok. Evet aynen öyle.
Ben bunu ilk defa Kıbrıs'ta başka bir gazinoda gördüm. Merit'te gördüm. İlk oraya geldim.
İlk, ilk zaten Meritler anlaştı bunlarla.
Evet.
Anlaştıktan sonra altı ay başka kasinolara satışını yasakladılar.
Yoktu.
Adamlar onlara yetiştiremedi.
Yoktu, evet. Hiç şimdi me-
Ama daha sonra bizden sonra da patladı yani. Bizden sonra patladı.
Evet.
Onlardan değil aslında. Hep benim bu videolar patlat.
Siz epey tanıttınız. Çünkü sizin çok şeyiniz var.
Benim bu videolar patlattı yani.
Bel çok. Ya Merit Kristal'de dört tane mi beş tane mi bel var. Başka yok.
Ya işte, e, aynen öyle. Bizim burada şu an altmış tane falan var. Hepsi de full dolu.
Bellerin toplamı altmış adet mi?
Ya e, hepsi de dolu.
Oo, toplam kaç makine var?
iki yüz otuz dört tane.
Oo, burası da çok büyük.
yüz seksen işte salonu büyütüp ilavelerle beraber iki yüz otuz dörde çıktı.
Evet. Güzel oldu ama yeni salon harika.
Evet evet çok güzel. Güzel.
Şu daha demin göremediğimiz Grant'ı görebilir miyiz Grant?
E hadi atsın artık yani.
Bir tane Grant.
Ya boş geçme, aç şuna bak, Devrim abimiz istiyor o kadar. Öbür tarafta Aslanım bekliyor.
Beş mi açacak acaba Grant'a? Grant beş mi açıyor bu bette biliyor musun?
İşte yüz T L evet. beş de açar, on da açar abi.
Bu kadar çağırdık.
Yani. Hiç renklendirmedi yani. Sarının yanına koysun bir.
Olsun. Daha demin verdi ya ondan. Tahmin ettiğim gibi.
Evet olsun. Güzel, süper, süper iki ekran aldım. Biri senden, biri benden.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Buradan tüm izleyicilere de hayırlı sabahlar diliyorum. Size de bol şanslar. Görüşmek üzere Devrim abi.
Bütün Türkiye'ye selamlar.
Tüm Türkiye'ye selamlar. İyi seyirler tekrar.
Vallahi Devrim abiyle çok güzel bir sohbete girdik. Yani Atatürk ve geçmişle ilgili konuşuyorduk. Rahmetliyle ilgili ekranda güzel görünce bu ekranla diğerlerini birleştirip öyle paylaşacağım şimdi. Herkese tekrar keyifli seyirler diliyorum.
Bir şey soracağım Bülent.
Efendim Devrim abi.
Şimdi şu kenarıya iki tane daha atsa ne verirdi? Şimdi buna on bin verdi bu defa.
Vallahi bilmiyorum abi.
Yaklaşık
Yani herhalde bir iki tane daha atsaydı herhalde bir otuz kırk bin verirdi.
otuz otuz kırk rahat verirdi.
Rahat verirdi abi.
Aynen. Bak bak.
O zaman bizden buraya kadar diyoruz. Bir sohbete devam edelim abi.
Eyvallah.
Şunu bir paylaşayım.
Tamam tamam. Tamam canım.